Edition Survival'ımızın kaçıncı, ikinci bölümüyle birlikteyiz. Evet. Oraya değil. Yanlış yerler. Oralara bakmayın. Önceki bölümde videoda sorun çıkmıştı. Mobizen'de. Maden falan yapmıştım. Hala duruyor madenleri hatta, bakın. Al. Koy fırına. <clears throat> Bakalım. Uyuyalım. Uyandık. Onu almayacağım. Sonra şunu koy. Tamam. Şey toplayacağım. Za. Vuramadım. Aa, burada. Hoppa. Tamam. Aldım. Dur dur. Heh. Hop. Tamam. Kemik olsun, kemik olsun abi ya. Hayır, kemik yok. Vah. Ah, creeper. Gelme. Patlama. Allah, düşüyordum. Lan. Fazla konuşmuyorum da neden bilmiyorum. Konuşacak konu yok. Arkadaşlar şimdi benim arkadaşlarım kanalları var. Benim bilgisayarım da bozuk yani. O yüzden fazla bilgisayardan video çekemiyorum. Yakında bilgisayarı düzelteceğim. Ondan sonra bilgisayardan videolara devam edeceğiz. Minecraft'ı önceki videolar söylemiştim. Minecraft çekeceğim bilgisayardan.
Şuradan 1, 2, 3, 4, 5 hop hop düştüm. Ah, bir daha çık. Bu bölümde tarlanın yerine çoğunluk yemek arayacağım. Çünkü yemeğim kalmadı. Yani 2 tane elma mı yetecek ona abi? La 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 la. Aa, düştüm. Arkadaşlar hapşuracağım. Ah. Hapşuracağım abi, videoyu durduracağım da geçti. Hapşurmama hiç gerek kalmadı yani. Ha, geldi, hapşuracağım yine. Ah, hapşur. Hır. Hır. Çık tamam. Fall damage döndürüyorsun da. Hop. Ah. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Ya evi kaybedeceğim diye korkuyorum. Hep ormanlık alan burası. 5 dakika. Ay düştüm. Ya da ben Hunger Games'e çekeceğim de onun için öyle bir <coughs> LBSG'ye girince arkadaşlar bu olay oluyor, beni LBSG'den atıyor da bunlar bu ne zaman düşmüş ha. Bak burada epey var. Çok lag oluyor LBSG'de ya da bende. Ama bende lag olsa şu an böyle video çekemezdim. Arkadaşlar bir de bir arkadaş yorum yazmış, yorumlarda işte nasıl şey yapacağımı, mobizeni düzelteceğimi söylemiş. Ona teşekkür ederim. 10 tane oldu. Ah! Ah, toprağı kırdım, uyuz oldum. Ah! Toprağı alacaktı abi. Koşalım koşalım.
Mod tanıtımı ya da modlu survival'da yapayım mı? Hangisini yapsam bilmiyorum. La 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 la, baltalar elimizde, uzun ip cebimizde, biz gideriz ormana hep orman. Hani çıkma. Kılıçlar elimizde, biz gideriz. Nereye olsun? Ahıra hep ahıra. La la. Ahırda ne yaparız? Hayvan keseriz. Arkadaşlar bir de 1.0.15 çıktı mı? Onu çok merak ediyorum şu anda. Aslında şu anda ben 0.15'te oynuyorum da hiç Shulker var diyorlar. End'e gitti. Oha, tek attım. End var diyorlar da öyle bir şey yok. End olsaydı Enderman'in gözünden olurdu ama Enderman'in gözünden de yok. Ama burası da benim şey adı ne onun? Bir adı vardı işte o. Madenim. Cave'im. Cave. Ama mağara demek. Maden demek. Bilmeyenlere söyleyeyim. Yani İngilizce ders almak istiyorsanız gelin bizim eve. Verim güzel ama şarkı güzel ama annenin şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Annenin ne güzel İngilizce yani. Ben de anlıyorum İngilizceyi. Sorun yok. Lan yine düştüm. Hop hop. Zıplayamadım. La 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 la. Çıkın koyun. O koyunun içinden geçtim. Oley. Ve arkadaşlar ışınlanma yeteneğiniz olsaydı ilk ışınlanacağınız yer neresi olurdu? Benim herhalde futbol sahası. Öleceğim lan. Geçemeyeceğim. Allah. Ben elmas kılıçla basanı büyülü basanı olsaydı neyse de böyle nasıl tek atmayı başarıyorum da yine vuramadım. Bir yemeğim de oldu. Kaçma. Koyayım. Bir inek eti 4'e nokta nokta eti. Ah! Ben de neden diyorum da neden ulaşamıyorum. 5. Vardı bir yerde.
Aa, dur dur tamam. 3. Hop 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 hop. Bir tane mi çıktı o? Aa. Başka ne yapabiliriz bu bölümde? Ne yapak? Şimdi onu aldım. Koy. Şunu koy. Şunu koy. Koy koy. Şunu koy. Bir de hapşurmam geldi. Bir bilgi vereyim şimdi. Arkadaşlar taş kazmayla lapis kırabilirsiniz ama demir kazma, taş kazmayla redstone kıramazsınız. Beyninize teşekkür. Ha, Minecraft bilinmeyenler hakkında şeyler de çekebilirim. Hey ya, Minecraft'ta bilinmeyenler hakkında bazı şeyler çekebilirim yani. Neyse arkadaşlar, bugün de şu şöyle. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarıma kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.